Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara, kahramanlara Seni anlatabilmek seni Namussuza, halden bilmez Kahpe yalanı Ard arda kaç zemheri Kurt uyur, kuş uyur Zindan uyurdu Dışarıda gürül gürül akan bir dünya Bir ben uyumadım Kaç leylim bahar Hasretinden prangalar Gittim Saçlarına kan gülleri Takayım bir o yana Bir bu yana Seni bağırabilsem Seni dipsiz Kuyulara Akan yıldıza Ayı yok apansız inen Akşamdan Bir kade bir cigara Dalıp gidene Seni anlatabilsem Seni yokluğun Cehennemin öbür adı diyorum kapama gözlerimi